Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere çocukların daha sessiz, sakin olması için gerekli olan işlemi yazıyorum. Sorun çıkartan çocuğunuzun adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ve 20-25 gün içinde çocuğun sakinleştiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapmadan önce bana Instagram'dan ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bir bakımınızı yapalım. Belki daha farklı şeyler de çıkabilir. Emin olmak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.